Olay, Akçadağ ilçesine bağlı Develi Mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, çocukları Buğra Özdemir'den bir süredir haber alamayan ailesi durumu jandarma ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye intikal eden ekipler bölgede geniş çaplı arama çalışması başlattı. Yapılan aramalarda kayıp çoğun ayakkabılarına ikametine beş kilometre ileride bulunan sulama göleti kenarında rastlanması üzerine çalışmalar gölet üzerine yoğunlaştırıldı. İhbar üzerine olay yerine Malatya Büyükşehir Belediyesi sualtı arama kurtarma ekipleri de sevk edilirken, sualtı dalgıçlarının yaptığı aramalar sonucunda üç metre derinlikte Buğra Özdemir'in cansız bedenine ulaşıldı. Küçük Buğra'nın cenazesi jandarma ekiplerinin olay yerinde yaptığı incelemenin ardından Malatya Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.